Adana Demirspor sahadan çekildi. Medya ellerini ovuşturmaya başladı. Süper Lig'deki ilk hata bu değil, Adana Demirspor'a yapılan ilk hata hiç değil. Mertens'in pozisyonun penaltı ile uzaktan yakından alakası yok. Galatasaray eğer temiz bir şampiyonluk DDA edecekse bu penaltıyı dışarı attırmalıydı, bu penaltıya Galatasaray'ın ihtiyacı yok. Murat Sancak maç sonu çıktı, bazı açıklamalarda bulundu fakat ısrarla çözüm hakkında elle tutulur hiçbir şey söylemedi. Madem böyle bir karar aldınız, çıkın çözüm hakkında bir şeyler yapın başkan. Bir çözüm önerim, ne TLF ne MHK'nın istifası buna çözüm. Eğer gerçek bir çözüm istiyorsak hep beraber çözüme ulaşmalıyız. Başarı hırsı ile maç sonu, skandal hakem bizi katletti, ifadeleri ligin imajına ve geçerliliğine zarar verir. Artık siyasetin bu işe dahil olması ve maç sonu çıkan hakem kararları hakkında hiçbir yöneticinin konuşmasına müsaade etmemesi gerekir. Eğer bu yöneticiler eleştirilere medya önünde devam ederse bireysel ve yönetimsel olan başarısızlıkları hakem üzerinden üstü örtüleye çalışılıp, takım taraftarları kışkırtılırsa bu da bir rant haline tabii ki de dönüşür. Futbolu sadece oyun olarak değerlendirelim, siyaset veya savaş olarak değil.